Düdüğün sesini duyduk. Arda Güler. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Alexander Arnold. Foden ileri hücum ediyor. Tempo yükseltebilirler ve topu kaptırdı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Geri ortaya yolladı. Kenan Yıldız yükseklere çıkıyor. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Substitution for Turkey, number twenty-five.
Böyle bir erken değişikliği eminim kimse beklemiyordu.
Coming on the field is number nine, Tosun.
Bence onun buradaki görevi hücuma farklı bir boyut katıp ilerideki oyun tarzını değiştirmek.
Oyunu iyi açtı. Türkiye paslarla ilerlemeyi deniyor. Bir anlığına zaman dondu.
Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
Mert Müldür. Güzel bir pas. Ve müdahale geliyor. Bellingham. Kaleye yaklaşıyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Cenk Tosun iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Defansın arkasına çok önemli bir müdahale. Ve ileri oynadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Orkun Kökçü. Kıran kırana enfes bir mücadele. Daha iyi paslar gördük. İnce oynadı. İyi yollayamadı. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım
Arda Güler. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Türkiye öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Bitirebilecek mi? Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Türkiye skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Büyük şans. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Topu kapıyor. Alexander Arnold. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Şut mu geliyor? Şut şansı. Topu ağlarla buluşturuyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra çok güzel fırladı. Değerlendirebilir. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. İleriye doğru güzel bir ara. Kenan Yıldız. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kaleyi görüyor. Altıncı golü bulmak üzereydi.
Hızlı düşünüp hızlı kontrol etti. Kendine alan yaratmış oldu.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Arda Güler. Alexander Arnold topu uzaklaştırdı. Arda Güler. Top out'a çıkıyor. Büyük tehlike. Ve top dışarıya çıkıyor. Out. Orkun Kökçü. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Walker. Ve müdahale geldi. Türkiye ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Geri dönüyorlar. Net ve isabetli paslar. Mert Müldür iyi okudu. Etkili bir hamle. Kontratak şansları var. Hakan Çalhanoğlu. Türkiye isabetli paslar yapmayı başardı. Aradan gönderiyor. Taça çıkıyor. Hedefini bulamadı. Cenk Tosun yakalayabilir. Kontratağı başlatabilecek mi? Saka, Walker, Alexander Arnold, Ferdi Kadıoğlu. Üstten aşırtamadı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Saka, Walker, Stones. İleriyi gördü. Orkun Kökçü. Enfes müdahale. Sola doğru bir top. Şimdi kontratak zamanı. Rice.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Orkun Kökçü. Kısa ve isabetli paslar. Mert Müldür. Ortaya yolladı. Alexander Arnold. Bellingham.
Hemen müdahale etti. Orkun Kökçü. Kaan Ayhan. Abdülkerim Bardakçı. Hakan Çalhanoğlu. Mert Müldür. Arda Güler. Alexander Arnold topu geri almayı başarıyor. Yani bu da bir seçenek. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
There will be three minutes added time.
Sıyrılabilecek mi? Abdülkerim Bardakçı topu havalandırdı. Can sıkıcı bir durum. Bellingham. Kane. Pas isabetsiz. Kane. Daha iyi paslar gördük. Tehlikeli bir vuruş. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Türkiye ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Substitution for Turkey, number six. Coming on to replace him is number twenty-one.
Yeniden bir aradayız. Saka, Bellingham, Saka, Kaan Ayhan. İşte karşı hücum için fırsat. Arda Güler, Mert Müldür. Tehlikeli bir pas. Tam koşu yoluna attı. Kane! Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Ferdi Kadıoğlu.
Barış Alper Yılmaz. Kane. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Şut şansı. Nefis bir müdahale. Rice.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci müthiş bir müdahale.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
İngiltere için kontratak fırsatı. İlginç bir top geldi. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İyi vurdu. Hedefini bulamadı. İleri pas. Kenan Yıldız. Bellingham. Trippier. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Kane. Saka. Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Kenan Yıldız. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Araya girdi.
The attendance for this match was sixty-one thousand fifty-two.
Güzel hamle. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Walker. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Aradan bir pas. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Sola yolluyor. Aman kötü yakalandılar. Bellingham. Trippier. Rice. İlerlemenin yolunu buldu. Foden. Ortaya doğru oynuyor.
Pasını verdi. Saka. Bellingham. Bellingham. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. İleriye doğru oynuyor. Yakalayabilecek mi? Ve yardımcı hakem offside diyor. Çok güzel okudu. Müdahale hiç gecikmedi.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma olur. Ama hocasının dinlenmesi için değil.
Şuta çeviriyor. Ve top orta, sert bir vuruş. Ve top dışarı çıkıyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Başarabilir mi? Gueye. Walker. Rice. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Önü açık. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız offside pozisyonunda. Ve pasa müdahale geldi. Pas isabetsiz. Ara pas deniyor. Güzel yakaladı. Koşan arkadaşına doğru. Barış Alper ve şut geldi. Etkileyici bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Stones. Kenan Yıldız ayağını koyuyor. Cenk Tosun. Sol kanada oynadı. Topu alıyor. Abdülkerim Bardakçı. Seri paslaşmalar. Harika bir pas. Ferdi Kadıoğlu. Başarılı hakimiyet. Ve müdahale geldi. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kötü yakalanıyor. Karar faul.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. Mesafe ve açı güzel görünüyor. Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel. Değerli, çok değerli bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler. Çok güzeldi. Resmen dahiyane.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ve kendini yerde buluyor. Tehlikeli anlar. Walker. Karşı atak şansı. Daha iyi paslar gördük. Bir taç fırsatı. Kaan Ayhan. Hakan Çalhanoğlu. Alexander Arnold mücadeleden galip ayrılıyor. Kane. Kenan Yıldız. Ferdi Kadıoğlu. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Stones alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Ve topu rakibe hediye ediyor.
Kenan Yıldız kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Arda Güler. Pas isabetsiz. Barış Alper Yılmaz. Harika performans. Mert Müldür. Topla güzel ilerliyor.
Two added minutes has been indicated.
Kaleyi deneyecek. Topa doğru yarış başladı adeta. Taç atışı gelecek. İyi oynadı. Şut deniyor. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor. Maç sona eriyor. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Kenan Yıldız hat-trick yaptı.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Bugün gerçekten efsane oynadı. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Türkiye savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.